Arkadaşlar merhaba. Pratik pantolon uygulaması göstermek istiyorum. Önce kumaşımızı ortadan ikiye katladık. dört, dört kat bir kumaş var elimizde. Sonra kalça ölçümüzü bulduk. Kalça ölçümüzü bulduk. Ön çalışacağım ilk önce. Sonra kalça yüksekliğimizi bulduk. Riga cetvelimizle kalçamızı oluşturduk. Bu şekilde. Aşağıya doğru paçamızı uzattık. Paça genişliğimizi verdik. Önümüzü hazırladık. Sonra arada iki santim, iki parmak yani üç santim boşluk bırakarak arkayı oluşturdum. Yine riga cetvelden faydalandım arkadaşlar. Riga cetvelden ağ oluşturdum. Tekrar bu şekilde paçamızı aşağı inerek pantolonumuzun ön ve arka ağını oluşturarak kesimimi gerçekleştirdim. Arkadaşlar biz kesimimizi gerçekleştirdik. Burada ön beli düşürdük. Gördüğünüz gibi görseldeki gibi beli üç santim yukarıya doğru ön beli düşürdük. Arka kalçamız, önümüz. Şimdi ilk işlem kalçalardan, ağlardan birleştirerek dikişimizi yapacağız ve ilerleyen aşamayı göstereceğim. Arkadaşlar göstermek için ben sizlere arka ağ ve ön ağı iğneledim. Buraları makineye çekilecek. Sonra işlemimize ağları çektikten sonra sizler görün diye ve pantolonumuzu oluşturduk. Şimdiki işlemimiz ağlardan birleştireceğiz ve pantolonumuzu tamamlayacağız. Şimdilik bu kadar.